Hepinize merhaba arkadaşlar. Yeni video hepiniz hoş geldiniz. Evet arkadaşlar, bugün ne yapacağız? Hem kalkan bir peti hem de çok nadir olan artık olmayan bir peti hem trade'ini deneyeceğiz hem de biraz inceleyeceğiz onu, bakalım. Trade'de bize neler verecekler ve bu pet nasıl kalkmış, nasıl gelmiş, bu geçmişine hemen bir bakalım istiyorum. Adopt Me bununla ilgili ne açıklama yapmış hemen bakalım. Kır faresiymiş, yani Shrew. Shrew bir kır faresi arkadaşlar. Shrew önceden olarak adlandıran ev hırçın diyor. Bir nadir hayvan elde edebildiği için kullanılan iki bin on dokuz Noel olay demiş. Ha, iki bin on dokuz Noel'de gelmiş arkadaşlar, yani Ocak ayında gelmiş anladığınız üzere. yirmi üç bin zencefilli çörekte alınıyormuş arkadaşlar bu. Çörekti bunlar zaten biliyorsunuz. Buz pateninde falan kazanıyorduk. O ortam çok güzeldi. Ben geçen sordum. Hatta Furkan abiniz o neden kalktı. Kışın tekrar gelir diye düşünüyoruz o ortam. Ne güzel orada şey yapıyorduk. Buz pateni falan yapıyorduk. Ben çok eğleniyordum oradaki penguenlerle falan. Her neyse on bir Ocak iki bin yirmide gelmiş. İşte tamam, işte on bir Ocak'ta Noel için gelmiş. Diğer tüm Noel etkinlikleriyle birlikte kullanılamaz hale geldi ve şimdi sadece ticaret yoluyla elde edilebilir diyor. Evet arkadaşlar, sadece ticaret yoluyla elde edebiliyorsunuz. Shrew şapka güncellemesinden önce eskiden Elf Shrew olarak adlandırılıyordu diyor. Wow, Elf Shrew. Shrew biliyorsunuz arkadaşlar, Shrew'in anlamı zaten burada da yazdığı gibi kır faresi. Şapka kaldırıldı ve güncelleme sonrası sahibin envanterine yerleştirildi ve oyuncuların ayrı olarak ticaret yapmasına izin verdi. Neon Elf Shrew sahip olan oyuncular bir yerine dört elf şapka aldı diyor. Wow, çok iyi, çok iyi, gerçekten güzel. Neyle alıyormuşuz? Evet, yirmi üç bin çörekle alınıyormuş arkadaşlar. Bayağı da güzel. O çörek olayı aslında güzeldi. Neon görünümü böyle, zaten birazdan da göreceğiz. Shrew'in normal görünümü de arkadaşlar şurada gördüğünüz gibi. Elf Shrew de böyle bir şeymiş. Şapka. Aa, bu şapkadan bende var. Böyle Elf Shrew mi oluyormuş? Wow, inanmıyorum. Birazdan deneriz arkadaşlar. Demek ki bu da Noel'le gelen bir şeymiş, şapkaymış. Orijinal Elf Shrew adını ve Elf Shrew şapkası taşıyan şapka güncellemesi önceki Shrew böyleymiş arkadaşlar. Bu da normal bir Shrew. Bu da neon bir Shrew. Evet arkadaşlar, devam edelim buradan. Şuraya oturalım ve Elf Shrew değil ama normal Shrew, şu andaki Shrew. Shrew'i hemen sahneye alalım. Hadi Shrew, hoş geldin. Bakın arkadaşlar, Shrew burada şu anda. Nasılsın Shrew?
İyiyim, teşekkür ederim Beyaz. Sen nasılsın dostum?
Ben de iyiyim işte, video çekiyorum şu anda ve bugün konumuz sensin. Çünkü sen kaldırılmışsın. iki bin on dokuz Ocak ayında gelip nasıl kaldırırsın?
Evet, ben yılbaşı için bir hediyeydim aslında. Sonra kaldırıldım ve ticarette aşırı derecede değerlendim. Hem de beni neonunu yapmışsınız. O zaman ben artık fazlasıyla değerliyim.
Evet, senin neonunu yaptık, gerçekten çok şekil duruyorsun. Mükemmel duruyorsun hatta.
Bence pembe gözlerim, kulaklarım ve pembe vücudum bence güzel duruyor. Değil mi Beyaz?
Bence de mükemmel duruyor gerçekten arkadaşlar, güzel duruyor. Hemen o zaman gidelim ve Shrew'i yerinden alalım. Evet arkadaşlar, aldık şu anda Shrew'i. Bakalım şöyle Shrew'i bir inceleyelim. Bakıyorum. Shrew'in gördüğünüz gibi neon arkadaşlar. Bu normal Shrew değil, neon Shrew arkadaşlar. Hemen bakıyoruz kulaklarına, gözlerine falan bakın. Gerçekten neonla baya baya güzel uğraşmışlar. Kuyruğu olsun, gözlerin içi olsun, bu kulakları, bu vücudunun burası falan mükemmel duruyor. Shrew El Shrew olacakmış. Tamam, hemen Shrew'i El Shrew yapıyorum. İşte burada El Shrew de böyle oluyormuş demek ki. Nasıl oluyor bilmiyorum ama El Shrew de böyle oluyormuş arkadaşlar. Gerçekten güzel mi duruyor kötü mü duruyor bilmiyorum ama El Shrew'i sevmedim. O yüzden ben direkt onu bir normal Shrew'e çevirmek istiyorum. Hemen çıkardım şapkasını. Normal Shrew olsun. Böyle daha tatlı. Hemen şurada da böyle bir hareketlerine falan bakalım. Otur bakayım. Wow, güzel oturuyor. Hemen o zaman diğerine bakalım. Live Dog. Ay çok tatlı yattı. Gerçekten güzel yatıyor. Hareketleri çok güzelmiş arkadaşlar. Hemen bir tane de bunu yapalım. Oo, oo, güzel güzel, gerçekten güzel. Şuna bakalım. Joy nasılmış? Aa çok iyi çok iyi. Arkadaşlar mükemmel duruyor. Gerçekten güzel duruyor. Şuna bakalım bir de. Aa, sanki bir şey arıyorsun gibi. Hayvanların hareketlerini. Dur bir dakika, şunu nasıl yapıyor? Aa aynen böyle. Çok tatlı. <laughs> Gerçekten çok tatlı. Diğerine bakalım. Bunu yapamam. Evet arkadaşlar aynen böyle. Buna denediğimiz saçma bir ortamdan sonra hemen Shrew'i o zaman takas bölümüne götürelim. Bakalım bize bunun karşısında neler verecekler. Ben de merak ediyorum. Gerçekten güzel bir hayvan, hem de kaldırılmış nadir hayvanlardan bir tanesi ve kimse de yok şu anda. Çoğu kişi de yoktur büyük ihtimalle. Hani alamaz. Ticaret yoluyla alınıyor sadece. Var. Evet, Ride'ına bakalım. Oo, Ride'ı gerçekten güzel. Hemen buna dışarı çıkalım. Ride'ı gerçekten mükemmelmiş. Beğendim yani Ride'ını. Gerçekten büyüyor ve hissettiriyor onu yani. Gerçekliği var. Ve şöyle fileğine bakalım hemen arkadaşlar. Neon Filey Right bir Shrew'imiz var artık. Wow, bu bir kır faresi. Kır faresi mi diyelim, Shrew mi diyelim? Keşke şu anda konuşma şansımız olsaydı da karşılıklı ona göre karar verdik ama ben kır faresi de derim, arada Shrew de diyebilirim. Bakalım bu Shrew'e bakalım şeyi açık mı? Trade'im açık mı? Trade'imi veriyormuş zaten. Neden no one yaptım? Bir dakika bir daha bakalım. Aa burada da çok ticaret dönmüyor arkadaşlar ama olsun, bakalım verecekler mi bir şey. Hemen şöyle kontrol edelim. Please pet yazıyor. Bakalım. Evet hemen bir tane trade geldi. Julia. Julia benim Shrew'im için, yani kır farem için bana ne vereceksin? Gerçekten güzel şeyler vermen gereksin. Aa güzel. Aa kaldırılmış başka bir pet daha veriyor. Gördüğünüz gibi gerçekten güzel şeyler verdi. Ama Dejdan'a basmak zorundayım. Ege Aksu geldi. Ege Aksu. Sen bir Türksün, bakalım bu Shrew'e karşısında bana ne vereceksin? Ege bu olur mu sence? Gerçekten bu olur mu Ege? Bence olmaz. O yüzden Dejdan'a basmak zorundayım. Kriston. Oo bak Kristo. Bana ne vereceksin bunun için? Bunun için güzel bir şey ver. Shrew ya bu Shrew. Kaldırılmış bir pet. Güzel şey. Right sadece bunu veriyor. Hayır olmaz. Astrolye kelpi veriyor arkadaşlar. Ve dondurma arabasını veriyor. Olmaz gerçekten. Dasa. Dasa ne vereceksin bakalım. Hemen petimizi deniyoruz arkadaşlar. Bakalım ne verecekler. Şöyle biraz da bakayım. Ben biraz safari yumurtası arıyorum bu arada arkadaşlar. Bir yandan da hem de onu da denemiş olurum ama kimsede de yok o. Bakıyorum. Aa olmaz. Free right bir puma veriyor. Hayır olmaz. Deniz Aksu. Deniz Aksu. Bana ne vereceksin? Burada da Türkler varmış arkadaşlar. Bakalım Deniz Aksu bunun karşılığında bana ne vereceksin? Olmaz. Gerçekten değeri bu değil. Masa. Masa. Aa masa, pardon yanlış şeyi koydum arkadaşlar. Pardon yine yanlış şeyi koydum. Şunu çekmem lazım. Ha okey. Şimdi oldu. Bunlar hayır olmaz. Olmaz gerçekten olmaz. Mickey. Mickey Mega Boss. Wow. Güzel nickim varmış, beğendim. Ama bunun karşısında bunu veremem. Bunu Robux'ta, bunlar Robux'a sahip olabiliriz arkadaşlar. Bunun gerek yok. Zaten Robux'ta petleri gerçekten çok sevdiğim söylenemez. Çünkü ticarette de o kadar değeri olmuyor diye düşünüyorum. Hemen Dejdan'a basıyorum. Ege tekrar geldi. Ege bakalım kır faresi karşısında bana ne vereceksin? Ege! Egeciğim bu olmaz Hayatım olmaz olmaz. Dasa tekrar gel Dasa. Dasa lütfen bak, lütfen değerini verin ya şunun. Değerini verin lütfen, değeri önemli. Bak arkadaşlar böyle olmaz ya. Böyle olmaz ya. Gidiyorum ya, gidiyorum. Bu olur mu sizce arkadaşlar? Bence ben bu trade bunu olur mu? Bence Dejdan'a basayım. Ay. Ay yine bu arkadaşımız geldi. Daha yeni şey küçük çaplı bir kalp krizi geçirdim. Neden derseniz arkadaşlar, çünkü bazen Appchat'e bak basacağım diye gerçekten hala çok korkuyorum. Abla pet diyor. Gel gel tamam gel. Pot bölümünden de hadi sana bir right potion vereyim. Right pot. Hadi al. Ege'de bunları verdiğimize göre arkadaşlar tamam. Şimdi Midna. Midna bize bunun karşılığında ne verecek? Midna dört tane arkadaşlar, tamı tamına dört tane Dragon veriyor. Gerçekten güzel bir takas olur muydu? Bunların neonunu yapardık aslında. Aynı şeydi ama bunlar var şu anda. Bu yok. Hemen bu arkadaşlar tekrar ilgilenelim. Bakalım bu ne verecek bize bunun karşılığında. Flamingo! <laughs> İnanmıyorum. İnanmıyorum. Çok iyi, çok iyi. Gerçekten çok iyi. Eğer flamingoyu çok seviyorsanız belki yapabilirsiniz ama bunu normaliyle yaparsınız. Mesela kır faresi neon olmazsa flamingoyla çok da güzel takas olur diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar şu anda başka bir server'a geçtim. Hemen çıkaralım. Çünkü diğer serverda gerçekten trade yapacak kimse kalmamıştı. Aynı teklifleri sunuyorlar. Hemen buraya geldim. Buranın da ride'ını yapalım. Bakalım bunun karşısında bana ne verecekler. Arkadaşlarımızda da fazla bunun karşılığı bir şey yok şu anda ama belki çantalarında vardır diye düşünüyorum. Diana geldi. Bir bakalım Diana Fox bunun karşısında bana ne verecek? Hadi Diana. Kız suyu ne veriyor? Right, hep Robux'lu petleri var arkadaşımızın gördüğü gibi ama ben bunu kabul etmeyeceğim. Mesela Robux'lu petler bu yüzden işe yaramıyor arkadaşlar. Gördüğünüz gibi bunları veriyor. Hayır olmaz. Dejdan'a basmak istiyorum. Air, Air Witch. Bakalım bunun karşısında bana ne vereceksin? Neon veriyor arkadaşlar gördüğünüz gibi ama bunlar at- olmaz. Bunlar olmaz. Gorik geldi. Gorik bunun karşısında bize ne vereceksin? Hadi güzel bir şey verebilirsin Gorik. Güzel şeyler verebilirsin. Va, bunu mu veriyorsun? Olmaz. Gerçekten olmaz. Gördüğünüz gibi arkadaşlar gerçekten bunun karşısında ne alabilirsiniz diye düşünüyorum. Yine bir kaldırılmış petlerden falan alabilirsiniz. Ama neon değil, normal bir pette karşı flamingo falan da alabilirsiniz. Yani bunun karşılığında bence frost bile alabilirsiniz diye düşünüyorum. Gerçekten kaldırılmış petler bu yüzden çok ama çok önemli. Böyle bir videonun daha sonuna geldik arkadaşlar. Gerçekten ben Shrew ile tanıştığım için çok memnun oldum. Çok da bayıldım. Onun neonu da aşırı tatlı duruyor. Bir, bir kır faresi mükemmel duruyor. Arkadaşlar unutmadan şunu da hatırlatmak istiyorum. Gördüğünüz gibi Roblox korkunç dişçiden kaçtık. Çok güzel bir komik bir video oldu. Ben çektim arkadaşlar. Gerçekten gidip izlerseniz çok çok mutlu olurum. Siyah beyaz oyun kanalında şu anda. Ve diğer baba çok üzgünüm Furkan abinizin çektiği diğer tüm ve benim burada Adopt Me'de inşaat hilesi yaptığım videoları falan izlerseniz gerçekten çok mutlu olurum. Çok güzel videolar var. Hemen gidip izleyebilirsiniz. Orada da aktif olarak video atıyoruz arkadaşlar. İki güne bir, üç güne bir veya her günde atabiliyoruz arkadaşlar. Bunu izlemenizi kesinlikle tavsiye ediyorum. Roblox korkunç dişçiden kaçtık arkadaşlar. Çünkü gerçekten çok eğlenceli bir video oldu. Kendinize gidince göreceksiniz. Çok komik bir video oldu. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi dün bilinmeyen yumurtayı açtık. Ondan önceki gün takipçiyle bir gün geçirdik. Şeker kız oldum. Gizli pet görünüşü Bir gün boyunca her şey neon. Türkiye gücü bir gün boyunca bu videolarda izlemediyseniz arkadaşlar kesinlikle gidin izleyin. Bayram tatilindeyken çok şey kaçırmış olabilirsiniz. O yüzden geride kalmayın, hepsini izleyin istiyorum. Umarım izlersiniz. Evet arkadaşlar, bu da bittikten sonra çıkışımız gelsin mi o zaman? Gelsin. Beni buraya kadar izlediğiniz için çok ama çok teşekkür ederim. Eğer hala kanalıma abone değilsen abone olmayı, bildirimleri açmayı ve bu videoya like atmayı unutma. Kendinize çok dikkat edin. Sizi çok ama çok seviyorum. Beyaz Oyundan hepinize koskocaman bye bye.